Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can ve bugün Survival Games arkadaşlar. Ee, yanımda kim var? Kaan var, merhaba. Kaan hani bir önceki oyundan Kaan bilmez, hani selam söyledim ki. <laughs> Ee, bu arada şu sol tarafa gidiyorum ben direkt.
Evet. Ortaya gitmeyeceğim mi?
Yok ev var ya.
Ya abi en sevmediğim şey ya. En sevmediğim şeyi yaşadım şu an.
Ne yaşadım?
Anladın sen onu. Allahu Ekber, full set gel ortaya da gel.
A anlamadım da neyse. Bu arada ben ölebilirim biraz sonra.
Ortaya gel.
Çünkü yanımdakinin taş kılıç var.
Ortaya gel. Başka bir şey demiyorum.
Gelemem.
Full setim var.
Bende hiçbir şey yok. <laughs> Diamond'ım var.
İşte ortaya gel.
Ö Ölüyorum. Sanırım ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, öl ölmeyeceğim, ölmeyeceğim lan.
Ölme.
Taş kılıç.
Oğlum full setim var, ortaya gel.
Lan tamam, sen bir yaşa.
Sana full set açacağım.
Ne kadar yardımsever bir arkadaşsın sen. Can kardeş, sen ne piş bir kardeşsin he.
Sağ.
Oha. Nice makro.
Geliyor mu ortaya?
Kestim.
Öldün mü?
Kestim diyorum, öldün mü diyor ya.
Ortaya gel.
Sonra geleceğim. İlk şu tiyurtuyu alayım.
Kılıç yok oğlum bende.
Kılıç mı yok?
Full setim var, kılıcım yok.
O zaman ortaya geliyorum.
Evet. Sana da full setim var.
Benim zaten setim var. Aa, altta adam var. Aa, binayı biliyor musun? Oraya gel çabuk.
Bina mı?
Ya ortaya geldim ben zaten ya. Oo, sen ne misin?
Neredesin?
Ne kadar adamı keseceğim.
Allah'ım sabır. Ortaya geleceğim mi?
Oğlum bu benimle dalga mı geçiyor ya?
Öldün mü?
Öldürdüm ve bir tane adam çıktı.
Öldün mü?
Ya oğlum bağırma, kulaklık dibimde zaten ya.
Lan mikrofonun sikildi.
Aman tövbe ya.
Mikrofonun çok kötü geliyor şu an sesim.
Sikir git. Makro açtı. Makro.
Oğlum <laughs> ortaya gel. Öldün mü?
Vallahi çağrıdan kapatacağım bir ses. Oo, Katniss. Bir ses yapma. Allah aşkına bir ses yapma.
Şu an acayip bir stres altındayım, bir dakika. Ya seni acilen yanıma getirmem lazım. Neredesin sen? Ortada mısın?
Ortadayım. İki saat söylüyorum.
Bak beni görüyor musun?
Hayır.
Ben seni görüyorum. Bak şu arkandayım, arkanda. Gel arkandayım.
Hangi arka?
Lan arka. Ok sıkacağım, göreceksin.
Burada mı?
Evet.
Set at, kılıç at.
Lan yukarıda hepsi, dur. Ulan <laughs> ilk oyunda çıkacak mı lan acaba?
Laglısın sen.
Lag lag. Aa, kafalıklar falan varmış lan burada. Pantol var burada. Chestplate falan. Benim setim daha iyiymiş lan.
Oğlum bende zaten full set.
Aa, kılıç falan attım sana.
Bende var zaten taş kılıç.
Ol olta. Ok ver lan.
Oha.
Diamond'ın var mı?
Aa, durumumuz aynı.
Dur bir dakika, şurayı yakacağım itemları ama dandik itemları yak. Ok malzemesi lazım bana.
Adam gelmesin de.
Hmm. Şimdi şunu lan yapılıyordum ya. Golden Carrot yiyeceğim. Şöyle kalsın. İki iron bir lan yaktım yanlışlıkla. Neyse, iki iron bir diamond'ım var. Diamond'ın var mı?
Hayır ama bir, bir tane iron'um var.
Bende iki tane, gel.
İkimize de. Sende üç iron yok muydu? Aa, ok at. Aa.
İki tane. Aa adam.
Evet. Ölme.
Lan kasıyor kasıyor kasıyor.
Lan benim de kastı.
Kasıyor.
Öleceksin. Yapılı ver. Yapılı ver bir kalbim.
Geldim arkadaşlar. Ee, al bir tane al.
Çabuk.
Kestik. Şu kastığı için videoyu kapattım.
Çabuk.
Ulan yapılıyor. Nasıl yedik lan katır kütür.
Bak şimdi ne derler biliyor musun?
Kesin makro falan açtı diyecek ha.
Aynen. Hack falan açtı, videoyu kapadı derler.
İki diamond, iki tane de iron.
E, iron'ı ver.
Abi ne derlerse desinler, ben onları takmayacağım bile. Ya öyle diyenleri hiç takmam bile.
Botu al oğlum.
Ne yapacağız oğlum burada su? Aa, su var.
Su var ya.
Ayrı setin.
Çöpleri al. Oğlum yere yalnız full set attım.
Hadi gidelim.
O yapılı neden yedim ben?
Ben ortaya gidiyorum. Hem ok. Aynen lan, niye yedik ki biz? Ama heyecan yaptık biliyor musun?
Oğlum sende çok lag var şu an. Mikrofonda bir şey oldu senin.
Ne oldu mikrofonuma?
Değişik ses geliyor.
Hadi be. İnşallah videoda. Aa adam.
Değişik ses dedim. Ya iyi iyi. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum?
Oğlum hiç gitme, hiç gitme. Aa kes kes, deathmatch başlar hem de.
Oğlum kasıyor.
Fark ettim. Lag.
Makro bas. <laughs>
Hayır basma. Yeme onu lan.
Yeme lan onu. İt. O buz. Vur bir tane.
Oğlum nereye vurayım? Aa suda gitmiyordu.
Bu saat buz.
Bir tane daha. Bir tane daha. Oh.
Aa, ortaya gidelim oğlum. Diamond Sword yapmam lazım.
Aynen.
Senin kılıcın ne?
Aynen. Taş.
Aa, o zaman dur ben iron yapayım. Diamond'ları yakarım. İkimiz aynı sword'da kapışırız. Bak.
Burada double tier iki var biliyor musun?
Yok.
Aşağıda. Gizli bir yerde.
Öğrenirim artık. Adam! Diamond Sword. Bak evet, aha tam da köşede.
Yemin et. Full set. Allahu Akbar. Kaç.
Oh hey cake cake.
Ya ananı var ya.
Makro aç, makro aç. Ben bunu koyarım, ben bunu.
Açıyorum kaç.
Oha!
Oha! Allah'ım.
Abi.
Oo! At bu videoyu at.
Abi atacağım ya, ban ya.
Bu videoyu at. Orospu çocuğu.
Bir de şimşekler çakıyor şey ya, alkış diye.
Bu videoyu at, at bu videoyu.
Orospu çocuğu ya.
Ya ananın var ya senin.
Neyse, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bunu bana unutmayın. Görüşmek üzere. Oha!
Kanalım aşağı. Kanalım aşağı.
Bay bay.
Beni.
Hadi bay bay.